Ödeme makbuzu. <laughs> Tam bir milyon. Ha, İsterseniz sayın.
Sen kimsin?
Nasıl yani? Size tebligat mektubu gelmedi mi?
Hayır.
Aa, işte şimdi yeni baştan anlatmam gerekecek. Tebligat mektubunu almış olmanız gerekirdi. Ha, bakın. Biz bir yeraltı örgütündeniz. Anlıyor musunuz?
Hayır.
Bizler daha Roma İmparatorluğu döneminden kalmışız. Roma İmparatorluğu'nu duydunuz mu hiç? Ah.
Hayır. Değil.
<laughs> Seni gidi Vasko seni. <laughs> Demek ki harita üzerinde bazı hatalı hesaplamalar yapmışım. Şemaya göre burada çocuklu bir ailenin oturması gerekiyordu. Yanılmışım. Hemen düzelteyim.
Yanılmadınız.
Sonya, neden işleri yokuş atıyorsun? Ee, benimkilerin yarısını sana veririm.
Sen neden seninkilerin yarısını vereceksin ki? Ben bayana da listeye göre benimkilerin tamamını veririm.
Deste deste paralar, dertlere derman bunlar. Kim istemez parayı, onlara dokunmayı. Herkesin hayalini süsler bu desteler. Biraz sabır bekleyin, size de kader güler. Merak etmeyin kardeş, sıra size de gelir. Bir gece ansızın kapı çalınıverir. Herkesin hayalini süsler bu desteler. Biraz sabır bekleyin, size de kader güler.
Aç kapıyı. Bana, bana, bana böyle bir şey nasıl yapar?
Beş dakika, beş dakika veriyorum sana ve çekip gidiyorum. Söyle ne söyleyeceksen çünkü gideceğim. Hiç geri adım atmayıp susacağım sadece. Gecenin on birinde çağırıyorsun beni. Bak.
<laughs> Bu mu senin adamın?
Ee, tanıştırayım.
Bedo! Bedo! Tuvalete ver! Sana ver, bir şey ver! Bedo! Bedo!
Boşuna gayret çabalama.
Niye?
Ee, anlamı yok enfarktüs.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun Bedo?
Yo, aşırı heyecanlanma be.
Bedo! Bacanak, ayak tam bana almasını sana geldi o öldü.
Biz eskiden e, acil yardım ekibi işbirliğinde çalışıyorduk. Ama ne yazık ki çaresi yok. Sonuç sıfır, kurtuluş yok. Ave Maria.
Bacanak, bacanak, bacanak tut.
Dokunma! Bu paralar hepsi benim!
Yok içinde benimkilerin olduğunu görmüyor musun?
Bırak! Benim onlar!
Bırak ben de bağırırım bu sefer. Ver, ver gitsin bacanak, ver gitsin. Bir torbayla batmayacaksın. Onun on yedi tane bir milyon torbası var bacanak, bunlar benim.
Aa! Sayacağım.
Yaşamın saymakla geçecek.
Kendimi feda edeceğim.
Her şeyi karıştırdın.
Bırak! Dokunma onlara!
Bacanak al, karışma ona. Benimkilerden iki deste verir sana. Benim Evet. Her şey karman çorman oldu. Nasıl paylaşacağız bunları? Çok kolay. Göz kararıyla. Göz kararıyla.
Ve hayatsız.
Sen gençsin. Gelecek senin önünde.
Doğru. Genç olduğum sürece geleceğim var. Ya sonra? Kleopatra'nın halini gör.
Mücadele edeceksin.
Kiminle?
İnsanlarla.
Onların suçu ne? Ha? Onlar da benim gibi. Onlar da yaşamak istiyorlar.
Sen daha fazla alacaktın. Çünkü insanın parası olunca her işini halledebiliyor. Hep almak istemişimdir ama.
<laughs>
Hadi şerefe. Şerefe. Ah.